Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda xcad projesinin yani izle kazan üzerine DAO Maker'da 90x yapmış bir projenin ekibinden Play Token'ın ön satışını inceleyeceğiz. Play Token ön satışı DAO Maker'da oldu ama kaçırdım diye üzülmeyin arkadaşlar. Şimdi de Bybit borsasında yapılacak. Buna nasıl katılırız? Ne gibi adımlar var? Kolayca size anlatacağım. Böylece herkes 1-2 dakika içinde bu Bybit'te yapılacak Play Token ön satışına katılabilecek. Hem bu token'ın potansiyeline bakacağız. Kaç x yapar? 50x yapar mı? 100x yapar mı? 150x yapar mı? Oldukça yüksek hype var. Aynı zamanda ben de arkadaşlar güzel bir çekilişle videoyu sonlandıracağım. Videonun sonuna kadar atlamadan izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi DAO Maker'a geldiğimizde biliyorsunuz DAO Maker aramıza yeni katılan arkadaşlar için oldukça yüksek potansiyelli bir ön satış platformu, bir launchpad olarak düşünebiliriz. Buradan baktığımızda arkadaşlar xcad Network 90x yapmış, 750 bin dolarlık yatırım toplamış ama her ne kadar bundan daha yüksek X yapmış, işte mesela StepApp'e de katılmıştı, 150x yapmıştı, Opulus var 151x yapmış. Her ne kadar bu kadar yüksek X yapmış projeler olsa da xcad arkadaşlar şu an DAO Maker'ın en karlı projesi. Neden diye soracak olursanız günümüzde kaç X o önemli arkadaşlar. Şu an xcad 15-20x civarında dolaşıyor ve DAO Maker'ın ayı piyasasında bile 15-20 kat getirmiş olan bir projesi. Yani böyle bir projenin ekibinden yeni çıkacak bir token'ı almak büyük şans olur diye düşünüyorum. 90x yapmış ekip şimdi bu projede de benzer bir X, benzer bir potansiyel getirmeye çalışıyor. Hem xcad projesi nedir ona bakalım, hem de Play'de ne gibi bir şey yapmak istiyorlar. Bunu yakından inceleyeceğiz. Dediğim gibi potansiyeline bakacağız. İlk 100'e girerse nereye gelir, ilk 500'e girerse nereye gelir? Bunu yakından inceleyeceğiz. Gelin şimdi xcad projesi nedir, ne yapar buna bakalım. İzle kazan arkadaşlar mantığında çalışan bir proje. Yani siz YouTube'da belli videoları izleyerek token, kripto kazanabiliyorsunuz. Böylece kripto kazanarak zenginliğinizi arttırıyorsunuz. İşte sermaye ediniyorsunuz. Böylece hem izlerken hem de para kazanmış oluyorsunuz. Oldukça güzel bir yöntem yani. Siz mesela arkadaşlar spor programları, işte kriptocular başka programları YouTube'da izlerken bir yandan da neden para kazanmayasınız ki fikrin üzerine giden bir şey arkadaşlar. Buradan oldukça işte yüksek takipçili, milyonlarca takipçisi olan işte Militi var, Orkun Işıtmak var biliyorsunuz ülkemizde, Enes Batur var, Niko Omilama var. İşte tüm global YouTuber'ları burada toplamışlar. 1 milyon ve üzerinde YouTube'da takipçisi olan, işte üyesi olan arkadaşları, YouTuber'ları burada toplamışlar. Bunların videolarını izleyerek siz de para kazanabiliyorsunuz. Gayet güzel bir yöntem arkadaşlar. Yani geleceği olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi hem Netflix ve Amazon Prime gibi işte üyelik üzerinden ilerleyen video platformları da bu yöntemi deniyor. İşte nerede deniyor? Almanya'da, Brezilya'da, Amerika'da bunları deniyor. Daha Türkiye'ye henüz gelmedi. Diyelim ki siz Netflix'e 100 lira ödüyorsunuz. Diyor ki reklam izle.
20 lira öde. Bu opsiyonu da getirecek. Böylece reklam verenlerden de ekstra kendine bir gelir yaratmaya çalışacak. Bu yöntemi şu an yurt dışında globalde birçok şirket deniyor. Ondan izle kazan yani watch to earn arkadaşlar güzel bir akım olacağını, önümüzdeki dönemlerde kripto sektöründe ve teknoloji sektöründe hype olacak, yüksek potansiyel ve adından çok konuşulacak bir alan olduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Sadece kendi yaptığım yatırım kararlarını sizlerle paylaşıyorum. XCAD kendi token'ında bunu yapıyor. Yani YouTube üzerinden ödeme yapıyor arkadaşlar. Daha sonra xcad tokenları gidip başka bir şeye çevirebiliyorsunuz. Birçok borsa listeli. Bir de Play token'ı getiriyor. Play de arkadaşlar nasıl Axie Infinity'nin kendi başka token'ı var oyun içerisinde. Bu da Play token'ı kendi platformu içerisinde işte NFT satacak. Bu NFT'yi yükseltmek için, başka ayrıcalıklar elde etmek için kendi platform içinde kullanabileceği bir token çıkarıyor. Bunun adı da Play token arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Bybit'te ne yapıyor? Bu Play token'ın ön satışını yapıyor. DAO Maker'da ön satışı yaptı. İnanılmaz bir katılım oldu. Şimdi de Bybit borsasında katılabileceksiniz arkadaşlar. Bybit'te katılmak biraz daha kolay DAO Maker'a göre. Çünkü DAO Maker sizden cüzdanınızda 500 dolar ya da işte 1000, 2000, 3000 DAO tutmanızı istiyor ki çekilişe katılıp şansınızı deneyin. Bybit'in katılım mantığı arkadaşlar herkesin katılabileceği bir mantık ve 1-2 dakika içerisinde arkadaşlar şansınızı deneyin. Almak zorunda değilsiniz. Şans size çıkar. Aklınıza yatar gidip alabilirsiniz arkadaşlar. 1000 kişiye 50 dolarlık allocation veriyor. Alım hakkı veriyor. Siz bunu gidip 50 dolar alıp ne yapabilirsiniz? Daha sonra bu yüksek x'ler yaptığında güzel karlar elde edebilirsiniz ve kilitsiz veriyor size. Yani 50 dolar aldınız. 100x yaptı arkadaşlar. Ne yapıyor 50 dolar 100x? 5000 dolar ediyor. Güzel bir sermaye elde etmiş olursunuz. Token'ın arkadaşlar ticker'ı Play. Bir Play token'ı 0.01 dolardan satılıyor. Bunun fiyatı oldukça uygun. Neden olduğunu size biraz sonra karşılaştırma olarak CoinMarketCap'ten göstereceğim. Toplam arzı 350 milyon adet token. Bybit ön satışına yani IDO'suna ayrılan kısımda 5000 Play token toplam ilk arzın %1.43'ü demişler arkadaşlar. 0.01 işte zaten 5 milyona çarptığımızda 50 bin dolarlık bir alım hakkı herkese veriyor. 1000 kişiye 50 dolar. 1000 kişi gayet güzel bir rakam arkadaşlar. Şansımızın kesin olarak yani çok çok yüksek olmasa da güzel bir şansımız olduğunu düşünüyorum. Ondan 1-2 dakikanızı ayırarak siz de bu videoyu sonuna kadar izleyip adımları gerçekleştirip mutlaka katılın arkadaşlar. Ben adım adım anlatmaya çalışacağım ama gene aklınıza takılan bir şeyler olursa anlamadığınız videoyu geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Ön satışa katılım dönemi 3 Nisan'la 11 Nisan arasında arkadaşlar demiş. Ben bu videoyu şu an arkadaşlar size 8 Nisan'da çekiyorum. Büyük olasılıkla 9 Nisan'da yayınlamış olurum. Siz de pazar günü kahvenizi çayınızı alıp bunu izleyebilirsiniz. Görüntü alma dönemi 8 Nisan'la 11 Nisan arasında olacak. Her gün görüntüler alacaklar arkadaşlar. Bu görüntülerin birinde arkadaşlar hesabınızda 100 dolar ve 0.1 BNB olması gerekiyor. Bunun şartlarına birazdan geleceğiz. Ön satış çekilişi de 11 Nisan'da Türkiye saatiyle 13.30'da gerçekleşecek arkadaşlar. Peki ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunu ön satışa katıldınız. Sonra hemen ertesinde arkadaşlar 23 Nisan 13'te Türkiye saatiyle gene Bybit'te Spot'ta listelenen yani aldığınız token'ı hemen Ne yapıyorsunuz? 1-2 gün içinde paraya çevirebiliyorsunuz. Bu güzel bir şans olduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum. Peki diyeceksiniz tamam, 0.1 dolar 350 milyon arz olan bir token'ın potansiyeli ne olur? İşte ilk 100'e girersen olur, ilk 500'e girersen olur. Buna gelin CoinMarketCap sitesinden birlikte bakalım. İlk 100'e baktığımızda CoinMarketCap sitesinde benzer arz olan tokenları karşılaştırdığımızda işte Rune var, RNDR var arkadaşlar. Bunların fiyatı 1.27, 1.56. Avalanche'la karşılaştırmamada AVAX'la bu çok abartı olur. Bunlarla karşılaştığımızda işte ApeCoin var. Ne yapıyor? 4.2 dolar, 1.2. İşte ortalaması arkadaşlar 2 dolar desek ne yapıyor? 0.01 nere, 2 dolar nere? 200x'lik bir potansiyelden bahsediyoruz. Tabii ki bu kesinlik değil. Yani kendini ilk yüze atarsa bu arzda nereye gelebileceğinin sizin için göstermeye çalışıyorum ki kafanızda 0.01 dolar mantıklı mı değil mi ona yönelik biraz fikir yürütebilirsiniz. Peki diyebilirsiniz hocam tamam ilk yüze girmesi çok abartı olur. Girse güzel olur. Tabii ki hepimiz zengin oluruz ama ilk yüze girmezse nereye gelir diye ona bakalım. İlk 500'e girerse nereye gelir? Şimdi arkadaşlar gene benzer arz olan tokenlara baktığımızda işte DAR var, Lira var, Super Rare var. Burada baktığımızda arkadaşlar ortalama işte 0.17, 0.10, 0.12 diyelim 0.15 arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar potansiyel 15x, yani ilk 500'e girse bile 15x'lik bir potansiyelden bahsediyoruz. Onun için bu ön satışa ben kişisel olarak tüm arkadaşlar gücümle katılacağım. Hem Dao Maker'dan aldım hem Bybit'ten almaya çalışacağım. Siz de benim gibi adımları takip ederek alabilirsiniz. 50 dolar 15x yapsa ne yapıyor arkadaşlar? 750 dolarınız 2-3 gün içinde sizin hesabınıza yatmış oluyor. Böyle bir kazanç hiçbir yerde yok. Ön satışlar bundan çok çok önemli. Bundan bahsetmek lazım. Peki arkadaşlar ne yapacağız? Tamam hocam, nasıl kayıt olacağız Bybit'te? Komisyon indirimli referans linkim Bybit'te arkadaşlar mevcut. Bunu da videonun açıklamasına bırakıyorum. Buradan girip bu referans linkiyle Bybit'te üyeliğiniz yoksa ya da komisyon indirimli üyeliğiniz yoksa gene yeni bir üyelik açabilirsiniz. KYC yapmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar üyeliğinizi açıyorsunuz. Bybit'e geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra ben bu ön satış linkini gene videonun açıklamasına bırakıyorum. Birinci adım arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. İkinci adım ben bu Bybit'in arkadaşlar ön satış linkini gene videonun açıklamasına bırakıyorum. Oraya tıklayabilirsiniz. Böylece Play Token'ın ön satış sayfasına geliyorsunuz. Burada diyor ki Bybit cüzdan oluşturmanız lazım diyor. Ben daha önce oluşturmadım. Şimdi birlikte adım adım sizle cüzdanı oluşturacağız. Tıklıyoruz buraya arkadaşlar. Bybit cüzdanınız, wallet'ınız oluşturuldu arkadaşlar diyor. Başarılı oluşturuldu. Buradan kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar ön satışa katılmak için bu cüzdanda 100 USDT olması gerekiyor. Yani 100 dolarım arkadaşlar en az. Bir de 0.1 BNB olması gerekiyor. Bunların hepsi BEP20 yani BNB chain'inde, BNB blok zincirinde göndermem gerekiyor. Yani ben USDT'yi TRC20 ile Bybit'e gönderirsem bu sayılmıyor. Bu önemli bir nokta. Daha sonra arkadaşlar buradan Bybit Spot Account'tan ne yapabilirim? Ben buradan gelip Bybit Spot Account'tan buradan USDT, 102 USDT'm var. Ne yapacağım? Buraya Bybit Wallet'a girip buradan indiğimde BEP20'yi görüyorsunuz. Bybit Wallet'a direkt gönderim yapıyorum. Buradan gördüğünüz gibi tümünü çekiyorum.
Gönder diyorum. Bybit'ten Bybit cüzdanıma yatırıyorum. Buradan gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? Bybit Spot cüzdanımdan Bybit cüzdanıma çekimi yapıyorum. BNB yani BEP20 ağında. Daha sonra bir de 0.1 BNB göndermem gerekiyor. Burada arkadaşlar dışarıdaki bir cüzdandan gönderim yapıyorum. Buradan geldiğimizde BNB şeyi arkadaşlar buradan adresi kopyalayına basıyoruz. Daha sonra mesela MetaMask'ten gönderelim arkadaşlar. Geldik MetaMask'e, buradan ne yapacağız? 0.1 BNB göndereceğiz. Buraya geldik, ben 0.1 1 BNB gönderiyorum ki işte garanti olsun bir şeyler keserlerse diye. Buradan geldik arkadaşlar. Confirm'e basıyoruz, onaylıyoruz ve bu şekilde gönderimi yapıyoruz. Burada şu an katılım koşullarının %50'sini karşılıyorum diyor. Yani hesabımda 100 USDT var arkadaşlar. Ne yapacağız? Buradan geldiğimizde 0.1 BNB geçmiş olacak. 100 USDT geçmiş olacak. Böylece katılımım olmuş olacak. Daha sonra buraya indiğimizde arkadaşlar böyle ne diyecek arkadaşlar? Play Token ön satışına katılın. Oradan da katılı tıklayacağız. 1-2 dakika bekleyelim. Ne yapacak? Bu gönderdiğimiz BNB hesaba geçsin. Burada gördüğünüz gibi 1-2 dakika içinde hemen geçti arkadaşlar. IDO'ya yani ön satışa katılın diyor. Buraya tıklıyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ön satışa kaydımız başarıyla alındı. Bu da biletimizin numarası. Bakalım 11 Nisan'da şans yüzümüze gülüp 13 Nisan'da beklediğimiz gibi bol x'li bir listeleme olacak mı? Dediğim gibi siz de bu şekilde bunları adımları takip ederek yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra diyeceksiniz hocam çekiliş vardı. Çekiliş ne? Çekiliş de arkadaşlar Expert Kripto ailesine özel, dediğim gibi 20.000 dolar potansiyelli garanti allocation çekilişi. Burada arkadaşlar dağıtacağımız şey 4 kişiye kişi başı 50 dolar allocation. Yani hiçbir şart yok, koşul yok arkadaşlar. Expert Kripto ailesini takip ediyorsunuz ve bunu 50 dolarlık allocation kazanıyorsunuz. Yapmanız gereken bu tweet'i gene benim Twitter'dan takip etmiyorsanız takip edin ve bu tweet'i de videonun açıklamasına koyacağım. Ne yapacaksınız? Bu tweet'e geliyorsunuz. Bu tweet'i RT yani retweet yapıyorsunuz. Daha sonra xcad Network'ün Telegram'ına katılıp Twitter'dan takip ediyorsunuz. Bu kadar kolay. 11 Nisan'da ben de kazananları açıklıyorum. Bu 4 şanslı kişiye kişi başı 50 dolar allocation arkadaşlar. Bybit'in üstüne bir de ben de Expert Kripto ailesine böyle bir güzellik yapmak istedim. Aynı zamanda çekilişe katıldıktan sonra katıldım diye de YouTube arkadaşlar yorum olarak bırakın ki bu videonun altına ben de kimler katılmış görebileyim. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Bybit borsasına nasıl Play Token ön satışına katılacağımıza baktık. Potansiyeli nedir? 100x mi yapar, 150x mi yapar ona baktık. Aynı zamanda çekilişin detaylarını sizlerle paylaştım. Herkese bol şans. Hem Bybit ön satışında hem de kanalımızda takipçilerimize, sizlere, ailemize düzenlediğimiz çekilişte herkese dediğim gibi bol şans. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.